Sabah oldu. Tabii ki biz kahvaltımızı yaptık. Birazcık dinlendik. Sonra Ömer Max'in yanına, arkadaşının yanına gitti. Onlarda bir çay seremonisi varmış. Orada bulunmak istedi. Oraya gitti o. Bugün düğün günü aslında. Akşam 6'da. 5.30'da otelden otobüs bizi almaya gelecek. Ondan önce biz de bu Arap sokağına gidelim dedik. Çünkü pek bir şey yiyemedik. Açım, midem çok kötü. Şu anda herkes hep beraber lobide buluşacağız. Ömer hariç. Biz hep beraber Arap sokağına gidiyoruz. Bugün dışarıda gezeceğimiz için ne aldık babiş?
Evet.
<laughs> Şemsiyemizi aldık. Şimdi taksi çağıracağız ve Arap sokağına gideceğiz. Baklavalar. Ay çok güzel görünüyor. Burası Arap sokağı.
Gel abi.
Camiyi de gördük. Renklere bak anne. <laughs> Cıvıl cıvıl. Yemeğe geldik. Harika yemekler. Sonra çay tatlı kısmını da çekemedim. Çünkü annem babam camiye giderken telefonumu onlara verdim. Çekemedim video. Şimdi Ömer de geldi. Otele geri döneceğiz. Buradan otele geçip artık birazcık dinlenip hazırlanacağız düğün için. Sonra düğüne. Yola çıktık. Düğün için hazırlandım ama 20 dakikada hazırlandım. Biraz uzandım dinlenirken bayağı uyuştum. Son 20 dakikada hazırlandım. Elbiseyi şöyle gösterebilirim. Elbise bu şekilde. Uzun. Evet, bu da düğünde hediye. Da çok güzel kokuyor. Düğün bitti. Günaydın. Uyandık. Ay yorulmuşuz. Gelince hemen uyuduk. <laughs> Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Annemlere haber verdim. Denk getirip beraber iniyoruz. Ay <laughs> hoş geldin. Tamam aşkım.
Tamam.
Ömer tutturdu yüzelim yüzelim diye. Benim için soğuk. Hala soğuk. Tam istediğim sıcaklıkta değil. Ama şu iki kişi yüzmek istiyor. <laughs>
Misafir, hoş geldiniz bugün Ömer'in salonuna hoş geldiniz.
Nereye gidiyoruz?
Akvaryuma gidiyoruz. Asya'nın en büyük akvaryuma gidiyoruz. Orada balık 100.000 tane oluyor.
Oo, Asya'nın en büyük akvaryumuna gidiyoruz ve bunu en çok sevinecek olan kişi annem. <laughs> Annem balık çok seviyor.
Evet.
<laughs>
Ben de balık yemek seviyorum.
Aşkım. <laughs> Aklı fikrin yemekte ha.
Biz Universal Studio'dayız.
Nasıl? <laughs>
Çok güzel. Çok ilginç. Değişik.
Ay kalabalık.
Biz hep beraber yürümemiz lazım çünkü çok kalabalık olduğu için insanlar çok var ve çok tanıyor. Anladın mı?
Tamam.
Oo. Aşkım çok güzeller var. Gel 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 bakayım.
Evet.
Ya yanında, yakında.
Wow.
저 엄청 큰 뱀 있어.
<gasps>
응? 진짜 색깔이 어떻게 이래?
Violet이에요, 뭐?
보라색이야. 보라색.
Evet. Birbirine girmişler. Ay kıyamam. Burada.
Bakayım.
Deniz atları. <laughs> Deniz ejderhası. Bunlar. Nasıldı?
Çok güzeldi.
<laughs> Baba her balığın fotoğrafı var telefonunda.
Gerçekten güzel.
<laughs> Yemek neredeyse bitmek üzere. <laughs> Annem ve ben yiyecek bir şey bulamadık. Mercimek çorbası ama içine şeker atmışlar. Düşünüyorsun şekerli mercimek çorbası?
엄마, 거기 가져가.
Tatlı çorba.
아니, 잠깐만.
Şu iyiydi biraz. Baharatlı pilav olarak düşünebilirsiniz. Bu tavuğun sosu iyiydi.
아빠도 줘요.
Meyveler iyi. Ben yine coconut juice aldım. Onu kemiriyorum. <laughs> Abi burada şu anda adadayız zaten. O yüzden bir daha bu trene binmek için ayrıyeten bilet ihtiyacı yokmuş. Biz aşağıdan bilet alınıyor sanıyorduk.
Mr. Coconut'a geldik. Burada bu meşhurmuş. Sen bunu nerede gördün Ömer?
Ben önce geldiğim zaman ben bunları çok içtim.
<gasps> İçtin.
Maxilla çok içtim.
Güzeldi.
Evet. Her zaman ben Mr. Coconut geçince ben aldım, içtim. Coconut Signature, Coconut Shake, Large, Coconut Ice Cream, no. 뭐야?
Ne aldık? <laughs>
Hediyeler. Oo!
Kendime de bundan aldım. <laughs>
Coconut yiyorum, ha, içiyorum.
İçiyorum. <laughs>
Fındığın anne.
Bakayım. Bakayım.
Vah, çok güzel. Ve sıcak zamanda da güzel oldu. Aşkım, o benim değil mi? Mr. Coconut ben çok seviyorum.
Güzelmiş.
뛰어가서 바로 가는 거.
Babanın baba.
Baba. <laughs> Aman. Annem. Dur dur. Ya çok güzel oldu. Baba bak.
Evet, annen zaten güzeldi.
Ya.
Çiçeğe annen güzellik kattı, biliyor musun? Çiçek değil.
Ya.
Evet. Senin gibi güzel kokuyor sultanım.
Ay çok güzel kokuyor. <laughs> Yayınlayacağım. <laughs>
E ne dedim? Kötü bir şey mi dedim?
Ne kötü bir şey demedi ki.
Doğru sözü söyledim.
<laughs> Ya.
Ama gerçekten çiçek seninle daha güzel oldu bak.
Ya. <laughs>
Senin kokunu da çiçeğe yansımış.
Ya. Hadi Ömer. Aşkım nerede yiyoruz?
Fresh ya. Yeni.
Ömer bundan yapmak istiyor. Ömer'le Navruz az önce gösterdiğim şey yapmaya gittiler. Birazcık onun için beklemeleri gerekiyor. Önce bir 15-20 dakika eğitimi varmış. Ondan sonra da sıralarını bekleyecekler. Girince de 45 saniye sürüyormuş. Dedik ki yapmak istiyorsanız buraya gelmişken yapın. Biz de oturalım dedik. Çay kahve söyledik, onu bekliyoruz şimdi. Hep beraberiz. Hazır mısınız?
Ömer geçiyor.
अरे बोल रहा हूँ नहीं होगा तो मान लो।
Wow. <laughs> 너무 좋았어.
대박.
Yağmur hızlandı. Artık geri dönme vakti. Şarjım da %20 kaldı. Yoruldum. Şarj aletim de yok. <laughs> Artık otele geri dönüyoruz. <laughs>
여기 맥주 없을 텐데.
Biz aslen Bayburtluyuz.
여기 맥주
Elhamdülillah.
Biz aslında eve gidecektik ama sonra çok acıktığım için <laughs> dün geldiğim restorana geliyordum. Sonra yolda annem çorba içmek istedi. <laughs> Sonra aradığı çorbayı da bulamadık. Sonra başka bir restoranda Türk şef yardımcı oldu. Annem için özel bir çorba yapacak. Çorba değil, yok, sebze yemeği yapacak. O yüzden buraya geldik. Umarım dünkü kadar lezzetlidir burası da. Burası da lezzetliyse gerçekten Singapur'da yemek yenir Türk restoranlarında. Bu sefer ayran köpüklü köpüklü geldi. Buradan ümitliyim. <laughs> Çok güzel
그냥
Zaten burası daha kalabalık.
görünüyor. Evet, burası da daha kalabalık.
Daha popüler.
<laughs>
여기가 손님.
Annemin yemeği geldi. Harika. Bayıldı. Biz tadına baktık. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Ve ayran harika. Aşkım ikinci mi?
Evet.
<laughs>
Akşam öyle düşünüyorum.
저거에 찍어서
Oo. <laughs>
Aynen 음식한테 장난 안 하네.
Yok yok.
Teşekkür ederim.
<laughs> Baba tadına bak. <laughs> Kızardı. O çok güzel, çok.
Evet. Antalya'da değil. Zaten ellerim var. Eyvallah.
Hadi poz ver. <laughs> Şefim ellerinize sağlık. Çok güzeldi. Annem mutlu oldu bugün.
Evet.
Kapadokya. Ellerinize sağlık. Çok güzeldi her şey. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Aa, 색깔 너무 예뻐요.
Teşekkürler.
Renklere bakar mısınız? Çok güzel. Akşam daha da güzelmiş.
Evet, akşam çok güzel.
<laughs> Çok doydum, yoruldum, inanılmaz yoruldum. Şimdi odaya geçiyorum. Ömer markete uğramak istedi ama benim hiç halim yok. Direkt üstümü çıkartıp uzanmak istiyorum. Yarın görüşmek üzere.
We have a...
Arabalar o kadar temiz ki dedim ya bir tane pis araba görmedim.
잘못 내리서
Ömer de dedi ki burada arabanı pis gezersen ceza ödüyorsun dedi.
여보, 여보, 아니었어.
Ömer uydurmuş. <laughs> Ben de şaşırdım, Ömer cezası var deyince dedim ki hemen bu bilgiyi paylaşayım.
아, 근데 쓰레기 투기하면은 300에서 1000달러.
Yalan arkadaşlar. Sallamış. Vay.
문 여는 방법을.
Baba. <laughs> Uzay mekiği gibi arkadaşlar. Tesla yapmış şovunu. Biraz alışveriş yaptık. Şimdi acıktık. Bir şeyler yemeye geldik. Ama çok yavaş burası. Aşkım nerede? Aşkım nerede yemek?
Yok tabii. Beklememiz lazım.
Alışveriş yaptık biraz. Ama çok yoruldum. Enerjim kalmadı aşkım.
Kalmadı mı?
Kalmadı. Nereye gidiyoruz?
Şimdi biz Merlion Park'a gidiyoruz. Orada çok güzel yürüyüş var ve bilmiyorum sadece gezmek.
Gezmek tamam.
Ama orada sokak yemek varsa ben almıyorum.
Ama sen az önce 2 kere yedin.
Yiyorum. Üç kere oldu.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun? Ne arıyorsun acaba?
Güvenlik neresi?
Buradan ağza denk getiriyormuş gibi fotoğraf çekildiğinizde bir yıl boyunca şanslı oluyormuşsunuz arkadaşlar. Buraya gelirseniz bir tane fotoğraf çekilin. Paylaşmasanız da olur. Biraz dinleniyoruz.
엄마 잘생기지 말고.
On pasta ya 너무 예뻐요.
싸네.
너무 예뻐요. 너무 예쁘지? 진짜 너무 예뻐요. 색깔도 너무 예뻐요. Biraz yürüyüş yaptıktan sonra geldik şimdi. Yaptığımız yemek rezervasyonu saat 6'daydı sanırım. Bir 50 dakikamız falan var. Çay ve meyve suyu falan söyledik. Hiç halim yok. <laughs> Etrafı biraz göstereyim.
아니, 엄마가 한번 입어봐요.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
<laughs> Kulağım çınladı.
Five? Just one water? Just no, caviar, caviar.
Diyecekler babam mıymış?
Evet, babam yemişti diyeceğim.
이게 700m, 800m 밑에 하는 상어.
Beğenecek ama biliyorum.
Hiçbir şey anlamadım.
Ya baba ya.
Yok vallahi anlamadım. Çok ekmek vardı ya.
Az koy.
O yüzden.
많이 많이 넣으라 그래.
Ha. Al onu biraz daha fazla koy ki tadını alasın.
고기
Aldın. Ha.
회로 한 세 번 먹었어.
Koydun. Hadi bakalım.
Güzel, güzel öyle şey değil de sanki bir pas kokusu var gibi. Yani paslı değil.
<laughs>
İçindeki koku yani. Ama güzel. Tadı güzel.
Hisli bir koku.
Tuzlu. Tuzlu.
Tuzlu.
Gizli bir koku o.
빨리 먹어야 돼. 안 그러면은.
Sen o kokuyu almadın mı?
Yok.
Vallahi mı?
Almadım. <laughs> Anne.
Bir parça vereyim mi? Bir parça.
Level 33 adlı restoranda yemeği yedik. Şimdi ışık gösterisi olan ağaçların olduğu yere geçeceğiz. Olur da buraya gelirseniz yemeklerde dikkat edin. Çünkü soslarda ve yemeklerin pişirilmesinde alkol kullanılabiliyor. Önden kullanmadığınızı, istemediğinizi söyleyin. Bir öncekini kaçırdık. 45 dakika bekledik. Şimdi bu seferkini bekliyoruz. Bir an önce başlasın artık. Gerçi uykum geldi.
Watch the super trees come to life as we unveil and enjoy the show.
Uzandım. Boynum ağrıdı. Otele geri döndük şimdi. Eşyaları alıyoruz. Eşyaları alıp havalimanına geçiyoruz. Çok yorgunum.
또 먹고 간다고요? 이 시간에?